Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta abi sezon sonu ödüllerimi alacağım. Aynı zamanda arkadaşlar totalde altı yüz taş verip iki yeni kostümle de bu video içerisinde oynamış olacağız. Ve yine aynı zamanda abi altın kostümlerinden de on bin taşlık saf gümüş Barley alıp bu video içerisinde onunla da oynayacağız. Yani gerçekten de hem sezon e, ödülü bakımından hem de aldığım kostümler bakımından efsane ve inanılmaz bir oyun sizleri bekliyor olacak. O yüzden hemen videoyu geçmeden önce şu an bir like'ınızı alayım. Hem de bir abone değilseniz de kanala abone olursanız sevinirim deyip hem videoyu geçelim. Sezon ödüllerimizi toplayalım bakalım. Umarım abi sıkıntı olmaz, aynen tamam. bin iki yüz elli kupa Amber'ın sezon ödülü arkadaşlar, aşağıda görüyorsunuz dört yüz yıldız puanı. Ee, geçen e, sezonda mister P'yi bin iki yüz elli yapmıştık. Belki bu videoya güzel bir like gelirse dediğim gibi. Bu sezonda bir bin iki yüz elli karakter yapabiliriz mesela, o tik olabilir abi, bilmiyorum. Şimdi dört bin yedi yüz yirmi jeton, e, şey jeton diyorum, yıldız puanı aldık. Önemli olan bizim için burada e, tabii ki de Amber'ı bin iki yüz elli yaptıktan sonraki yıldız puanımızı dört yüz yıldız puanı aldık. Baya baya sağlam bir yıldız puanı. Başka abi e, dokuz yüz bin e, kupaya düşmüştü mister P geçen sezon bildiğiniz gibi. Ondan da üç yüz yirmi jeton puanı geldi. Onun haricinde Rico'yu bin yapmıştık. Ondan da üç yüz yirmi jeton puanı geldi. Yani bu sezon iki tane, e, bir tane bin iki yüz elli, iki tane bin kupa karakter yapmıştık. Sadece onların yıldız puanı e, kaç yapmış? yedi yüz yirmi. Yani baya baya. Sadece onlarınkisi bile baya baya yapmış. Onun haricinde toplam kupaya kasmadığım için diğerleri çok azdı arkadaşlar. yetmiş, bazılarından yetmiş bile almışız yani. O öyle yani. Güzel. Totalde de dört bin yedi yüz yirmi yıldız puanı yapmışız ve tekrardan e, elli bin yıldız puanı ve üzerine çıktık arkadaşlar. Bence gayet tatlı oldu. Bugünkü video özel abi, ben yapıyorum. Bak şu an canlı yayındayım. Herkes hayır yapma falan diyor. Sydney'i aldım. Sydney gel kardeşim. Bak yapıyorum. Değişik bir şey yapacağım. üç yüz elmas vereceğim. Yapayım mı? Yapıyorum. Like atmanız için yapıyorum arkadaşlar. üç yüz, üç yüz elmas. Boğda bir sürü kostüm var abi. üç yüz elmasa ben mal gibi gideceğim, bunu alacağım. Çünkü malım. Galiba malım. Neyse. Basıyorum. Yapma diyorlar. Yapacağım. Yapıyorum. Yapmak üzereyim. Geçen de Rosette'ye destek vermiştik. Oyun gemisine destek verelim bu sefer de. Yapıyorum. Yapıyorum. Alıyorum. üç yüz elmas G G oluyor. Aldım. Özel savaşçı model, özel, özel efektler, özel animasyonlar, özel sesler, özel ses. Aldım baba, üç yüz elmas verdim. Yaptım bunu. Neden yaptım anlamadım ya. Vallahi arkadaşlar şu an pişman oldum. üç yüz elmas Mecha Bo'ya da vermezsin ya. Ama like atın diye yaptım. Like atarsınız aşağıdan bir like iki saniye arkadaşlar. Bir daha abone olun, bir şeyler yapın ya. Aga verdik ya. Aga kendimi kötü hissediyorum şu an. Ferahlık ve şey var. Bütün Bo koleksiyonunu tamamladım ama. Ya öyle düşünün arkadaşlar. Bütün Bo koleksiyonunu tamamladım. Bak.
Turuncu Mekabo, Beyaz Mekabo, Altın Mekabo, Horus Bo, Zebani Bo. En beğendiğiniz Bo kostümünü de yorumlar kısmına yap yazın abi. Bugün de tüm Bo kostümleriyle oynayalım. Ya da yok, sadece bununla oynayalım. üç yüz elmas verdim. Sadece üç yüz elmas verdiğim için sadece bununla oynamam lazım. Ne? Seç burayı seç. Çifte bela. Oynanır geç. Devam. <laughs> Yazıklar olsun diyen var. <laughs> üç yüz elmas. Aa, üç yüz elmas verdim. Devam abi. Yapacak bir şey yok. Verdik elması artık arkadaşlar like atmanız için. Bari birazcık maç atalım. Devam. Çıkın lan tırtıllar. Yani ee, Bo'da bir sürü kostüm var arkadaşlar. Doğruya doğru bir sürü kostüm olan bir karakter Bo. Ama ve lakin ee, şeyi tamamlamamız için bunu da almamız lazım. Bir seriyi tamamlamak için. Aa, internet, internet. Abi lag girdi oyuna ya. Turuncu Mecha Bo ya. Abi lag girdi. Saklanıyorum ben. Seriyi tamamlamış olduk abi. Bir tek Jessie kaldı herhalde bende. Aynen, bir tek Jessie kaldı arkadaşlar bende. Oha, ölüyorum. Bir Jessie kaldı abi almadım. Jessie'nin kostümü kaldı. Bir de ee, kötü Colette kaldı ya. Kötü Colette zaten Brawl Pass'i tamamlayınca onu alacağız. Ya ne vuruyorsun oğlum? Bu kafama geliyor. Yavaş ol birader, hala beş takım var ve yedi tanemiz var. Aldık maçı ya. Turuncu Mecha Bo'yu beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Siz de chat'e yazabilirsiniz. Yayındakiler de chat'e yazmayı unutmasınlar. Evet, bunların ikisi de gitti. Abi birader bir şey söyleyeyim mi? Sizi öldüreceğim ya. Gerçekten öldüreceğim. Oo! Oo, öleceğiz. Sakın aman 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 aman. Bence arkadaşlar oyunun en iyi kostümü falan diyormuşum. <laughs> Yani üç yüz elmas verdim. üç yüz elmaslık bir kostüm kalmadı en azından almadığımız ya. Valla bunları da biz güçlendirdik ya. Vallahi billahi var ya, kafayı yiyeceğim ya. Abi şu adam hala ölmedi ciddi ciddi. Şu Gale hala ölmedi lan. Vallahi bak. Dönme dönme, kimseye dönme kanka. Dönen bizden değildir. Dönme kimseye. Rahat ol. Alacağız. Oha oha birader oha. Patla lan tırtıl. Abi yuh ya, yalama yaptılar ya. La bunları biz ne kadar güçlendirdiysek adama hayvan gibi şey yaptınız kardeşim. Güzel tamam. Yapacak bir şey yok.
Turuncu Mecha Boy'la oynadığımıza göre arkadaşlar sizlerle birlikte videoda almadığım ama benim video dışında aldığım yine üç yüz taşlık koleksiyonu tamamlamak için aldığım bir kostüm daha var. Onunla da oynamak istiyorum. Mavi Mecha Crow abi. Bunu da ben ee, video dışında aldım arkadaşlar. üç yüz elmas verip sırf koleksiyonu tamamlamak için. Bir de bununla maç yapmak istiyorum. Yani bu videoda altı yüz taşlık kostümlerle oynuyoruz. Evet. Bunu da almıştım. Abi mavi Mecha Crow var daha demiş. Aynen mavi Mecha Crow var ama bunu almıştım arkadaşlar dediğim gibi. Bunu ben e, yaklaşık bir, bir, bir buçuk hafta önce aldım. Tamamen koleksiyonu tamamlamak adına. üç yüz elmas verip almıştım video, dış, e, video dışında. Bir de bununla oynayalım baba. Ulan deminki maç neydi ya öyle şansa bala aldılar. Tırtıllar. Neyse. Tırtıl şansı diyelim. Ya da turşu şansı. Topla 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 topla. Arkadaşlar aranızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen ve seviyor gibi yapan var mı? Bir dakika sakin olun. Sakin olun biraderim, sakin. Öf, onlarda da var beş tane. Okey bro. E, okey bro. Tamam. Abi bir şey fark ettim mi zehirde? Hayır. Ne fark etmem gerekiyor? Evet abi bunlar ölecekler. G G. Diğer adamı nerede? Ülker sponsor mu oldu demiş. Aynen arkadaşlar, Ülker sponsor oldu video. E, alacağım seni bro. Alacağım bro. Naz yapma, alacağım. Öldün. Öldün çık, öldün. Öldün çık lan oğlum, zıplasan kaç yazacak ki? Ölmüyor mu zıplayınca? Tırtıl. Tırtıl. Geliyorum arkadaşlar, geliyorum. Huhu, geliyorum. Hatta bir de altın kostümü mü alsak lan, ne yapsak ki ya? Tribe girdim, bir de altın kostümünü alacağım arkadaşlar. Vallahi öyle yapacağım ya. Bir de on bin altın vereceğim. Şimdi bak izle, bak nasıl veriyorum, izle gör. Bir videoda ne kadar harcama yapılabilir? İzleyin görün. Abi geldi ya. Abi nereden çıktın ki ya bro? Gebereceksin. Güzel. H S G Shelly mi be? Bam bam. Gitti. Güzel. Efekti mi değişmiş? Allah Allah. Zehir efekti normal Crow olmuş, fark ettim mi? Olabilir. Fark etmedim. Neyse. Ee, bir de arkadaşlar buradan geleceğim. Kendime saf gümüş Barley alacağım ya. Evet alacağım ya. Aldım.
Arkadaşlar kafayı sıyırdım. Acil yardım lazım. Bir sürü harcama yaptım. Ne yaptım ben bile bilmiyorum şu an. Gerçekten kafayı yemiş vaziyetteyim. Ee, videoya like atılsın diye yapmadığımız şey kalmadı. Bütün paramı bitirdim. Altınımı da bitirdim. Altın lazımdı aslında. Neden böyle bir şey yaptım Barley'i bilmiyorum. Barley neredesin Barley? Ulan Barley. Neyse Barley'de de beş yüz tane kostüm oldu. Ne var? Altın Barley, Büyücü Barley, Turtacı Barley. Turtacı Barley değişmiş ha. Turtalı Barley anladım. Akçaağaç Barley, Kırmızı Barley ve saf gümüş Barley. Barley aldım. Devam. Bunu da aldık anasını satayım. Neyse. Bir tanesi ileride değerlenir abi yazmış. Gümüş ya demiş. Aga be. Espriler de havada uçuyordu. Devam edelim. Gümüş Barley'mizde olmadı demeyiz yani ya. Devam abi devam. Çok güzel öldü. Bir daha ölsene kanka. Aa bir dakika dur dur vurma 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 sen vurma sen git. Terbiyesiz git sen. Aslında şu tike oynayabilirdik de neyse. Ben burada bu arada öleceğim ya muhtemelen. Ben öldüm galiba aynen. Kaç kaç Sydney kaç kaç kanka kaç. Ay kafası geliyor. Kafasına kafasına. Tamam güzel. Aga sezon ödülü olunca ben benden geçtim ya. Vallahi bak. Benliğimi kaybettim. Güzel. Bu haritada Barley mi oynanır diyeceksiniz. Oynuyoruz işte arkadaşlar. Ne yapalım. Lan oğlum bizden kaçtın, onlar öleceksin ya salak. Bize gelseydin ya bro. Ya git be. Bunu vermem ki sana. Vermem oğlum, onları alamazsın. Yok yok öyle bir şey yok. Lan şu Dynamike alsanıza tırtıllar. Lan alın lan Dynamike'ı adamlar. Güzel. Kanka diğer takımı oynayalım acil. Bir tanesi gitti. Git onu oyna Amber. Amber onu oyna Amber. Amber gidin onu oynayın. Bak beni delirtmeyin ha. Hop iki tane yedi. Hop güm. Hop onluk mu gidiyor? Hop. Hop oley. Yemen ye. Güzel. Gayet hoş ve nahoş bir durum.
Güzel. Bu arada bizim e, Brawl Pass'te de arkadaşlar görevler hızlı hızlı bitiyor. altmış yediye geldik. Son üç kademe sonra kötü Colette'i de alabilirim. Abi o kadar para verdik. Bir tane el attık. Gerçekten yazıklar olsun. Bir tane daha atmamız lazım. Son bir el daha atalım şununla. Seçtim abi. Devam. Bu arada otuz dört rütbe gerçekten kötü duruyor ya. Abi bizim baksanıza arkadaşlar. Bak. Bu otuz dört rütbe. Şurada iki tane otuz beş rütbem var. mister P ile Amber. Keşke bu da otuz beş olsaymış ya. üç tane otuz beş çok havalı durmuş ama bir tane de otuz dördümüz olsun. Ne yapalım artık, yapacak bir şey yok. Evet, üç yüz taşlık kostümümüzle oyuna girdik arkadaşlar. Hadi bakalım. Wow diye bağırdı. Devam ki. Bu arada en iyi e, Mecha, Mecha Bo kostümü hangisi arkadaşlar? Altın Mecha Bo mu? E, beyaz Mecha Bo mu yoksa turuncu Mecha Bo mu? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Ama turuncu Mecha Bo havalı ya bence. Ne bileyim, bence havalı. Ya alınır mı? Alınmaz. Yani ben video çekiyor olmasam alır mıydım? Almazdım kesinlikle ama şey yani arkadaşlar, koleksiyonu tamamlamak gerekiyor. Sonuçta biz video çeken insanlarız. Koleksiyonu tamamladığıma sevindim açıkça söylemek gerekirse. Lan bir tane ye be. Ya, koleksiyonu tamamladım en azından. Bu arada beni çekecekti Keko. Ama öyle bir şey yok kardeşim. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Ya niye vuruyorsun ki, ben anlamadım ya bro. Hoşuna mı gidiyor? Neyse çık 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 çık. Buradan çık, buradan çık. Cini yapıştırıyor hocam, buradan çık. Baba bu niye, niye bize oynuyorsun ki ya kanka? Git artık ya hayatımdan. Aa geldi bana, geldi. Aa öldü öldü, al ah be. Ulan var ya, alabilseydi onları yaşayacaktım, gerçekten yaşardım. Nita'ya oyna Sidney, beni duyuyorsan Nita'ya oyna kanka, Allah'ını seviyorsan şurada hemen ya, oyna oyna ona. O salağa oyna, bitecek, onun canı kalmadı. Gitme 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 gitme. Ay ay tamam bir dakika dur, sakiniz. Sizi alacağım arkadaşlar. Şu gerizekalı Crow bana atladığı için sizi alacağım. Sizin cezanızı kesiyorum birader. Evet evet bebeğim, öldünüz iyice. Ya ama bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, böyle olmaz. Bu da gitti. Babalar gibi. Ulti atacak, ikimiz de yan yana durmayalım kanka be. Evet tamam, onlara gitti, güzel. Lan bana oynamayın bak, beni delirtmeyin ha. Kanka gel, arada kalmayalım, bunları bunlara doğru sürükleyelim. Tamam hadi takımız hadi. Hadi tamam hadi, saldım hadi. Oynayın hadi. Ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, ayıp değil mi lan? Lan ayıp değil mi oğlum, öldüreyim hepinizi. Bu da öldü abi, onu da öldürdüm. Bu yine beni çekecek arkadaşlar ama birazcık yanlış çekti galiba. Yazık lan.
Senin var ya, senin ağzına vururum ha. Neyse. Tamam. Arkadaşlar videoyu noktalandırıyorum. Bir sezon sonu videosunun daha sonuna geldik. Bakalım bir dahaki sezon neler olacak abi. Özellikle hani bir dahaki sezon hedeflerimde şunu söyleyeyim. Daha doğrusu bu sezon hedefim olaraktan. Shelly'yi bin kupa yapmayı hedefliyorum. Shelly bin kupa olur. Ee, başka bir iki tane daha karakteri bin kupa yapmayı düşünüyorum bu sezon. Shelly, Mortis mesela. Diyeyim ben burada videoyu noktalandırayım. Ee, like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.